Aşağıdaki şekilde diyor sağlıklı bireyin karaciğer ile bağlantılı diyor damarları verilmiş. Diyor ki hangisi yanlıştır diyor karşılaştırmalarda. Şimdi arkadaşlar bakalım karaciğer toplar damarı bu nereye bağlanıyor? Gidiyor arkadaşlar alt ana toplara bağlanıyor. Alt ana toplar damar. Bu da arkadaşlar nereye gidiyor? Kalbin sağ kulakçığına gidiyor. Peki aort gelmiş arkadaşlar, bakın buraya temiz kan getirmiş karaciğer atar damarı ile beraber. Karaciğer atar damarı zaten aortun koludur değil mi? Burası oksijen bakımından temiz kan taşır. Kapı toplar damar dediğimiz damar arkadaşlar bakın bu nereden geliyor? İşte mide, bağırsaklar gibi sindirim organlarından geliyor. Mide, bağırsaklar gibi organlardan geliyor. Burada arkadaşlar topladığı kanı karaciğer üzerinden ne yapıyor? Tekrar dolaşıma e, vermiş oluyor diyoruz. Bakalım diyor ki açlık durumunda glikojen miktarı üçte fazladır diyor ikiden. Arkadaşlar bu zaten niye yanlış biliyor musunuz? Kanda glikojen olmaz. Kanda glikojen olmaz arkadaşlar. Glikojen olmaz. Peki hocam glikojen nerede olur? İşte karaciğer ve kasada depolanır değil mi? Karaciğerin içinde depolanır. Ondan sonra e, glikoza e, sindirilerek kana verilebilir. Yani kana glikoz olarak verilir, glikojen olarak verilmez. O yüzden bu zaten kafadan yanlış oldu, tamam mı? Tokluk durumunda diyor monomer miktarı ikide fazladır üçten. Şimdi arkadaşlar tokluk ne demek? E, yemeği yedin. Burada ne oluyor? Glikoz kana karışıyor. Fazla miktarda glikoz. E, karaciğer ne yapıyor? Glikozun fazlasını glikojen olarak depoluyor. Glikojen. E, ne oldu bu sefer? Çıkışta glikoz miktarı daha az oluyor değil mi? Ne zaman? Tokluk durumunda. Açlık durumunda arkadaşlar tersi olur. Çünkü bu sefer karaciğerdeki glikojenler glikoza çevrilip kana verildiği için e, çıkışta glikoz miktarı fazla olabilir. Tokluk demiş. O zaman girişte fazla, kapı toplar damarında fazla, yani bağırsaktan geliyor ya. Çıkışta depolandığı için glikojen şeklinde glikoz azalır. Diğer monomerler de azalır diyebiliriz. Üre derişimi diyor üç büyüktür bir. Arkadaşlar karaciğerin bir görevi nedir? Amonya üreyi çevirmek. Amonya üreye çeviriyor. Bu nerede yapıyor? Karaciğerde. O zaman giren damarda amonyak fazla olur. Amonyak fazla olur. E çıkan damarda arkadaşlar ne olur? Üre fazla olur. Üre fazla olur. Biz onu demiş zaten çıkışta, yani üçteki üre demiş. Girişten yani birden daha fazladır. Bu da doğru. Oksijen derişimi diyor. Arkadaşlar burada atar damar var. Karaciğer atar damar temiz kan diyoruz ya, oksijen bakımından oksijeni fazladır.
E bakalım kapı toplar damarı demiş. E toplar damar, toplar damar arkadaşlar kirli kan taşır oksijen ve karbondioksit bakımından. Dolayısıyla bunun oksijen arkadaşlar daha azdır. O da zaten bir ikiden fazladır demiş. Doğru demiş. Diyor ki amonyak miktarı bir de üçten fazladır. E zaten ne dedik? Bakın bir nolu damarda amonyak fazla girişte, çıkışta üreyi çevirdin ya büyük bölümünü. Dolayısıyla amonyak daha az olur üçte. Üre fazla olur üçte dedik değil mi? Amonyak azdır deriz. O zaman bu da doğru. Cevabımız ne oldu? Adana oldu.